Çünkü o da böyle ama o şey o da saldırmıyor.
Ben bunun üstüne attım.
Bu da zaten yeni sokaktan kurtardık. Bak ne kadar uysal. Sokak köpekleri ne kadar tatlı aslında.
Evet, çok tatlı.
Dün kurtardık bunu sokaktan. O kadar
Nerede buldunuz bu köpeği?
İşte şu yakın oturuyorum. Bu sitenin arka tarafında, biraz uzakta ama arkadaşım burada oturuyor. Bizim orada besliyordum ben bunu. İşte belediye komşular şikayetçi olmuş. Araba alıp götürecekti, ben de aldım.
Burnuna dokunsanıza. Dokunmayalım he. Babaanne. <laughs> Burnuna dokunmam da cız.
Hadi sevin bakalım. Ona ben dokunduğumda dokunabilirsin ama istiyorsan.
Hoş. Ben mi?
Gel gel, bir şey yapmaz bak. Gel şimdi. Gel dokunabilirsin. Evet.
Bu hangi cins?
Evet. O İrlanda seteri ile çoban köpeği kırması.
Ay bu pamuk gibi. Bu pamuk gibi. Ay bu
Bizimki de
Hayır panda.
erkek, o kız.
Evet, bu erkek, bu kız.
Pandaymış. İsmi pandaymış bunun.
Onun panda, bunun adı Patraş.
Patraş panda.
Evet.
Patraş panda, patraş panda. Patraş da patraş.
Oh, Patraş da Patraş.
Patraş da patraş. Panda patraş.
Sevdiniz siz bu ismi. Patraş ismini sevdiniz. Ben de sevdim.
Gelebilir.
Hadi artık gidelim. Bu site çok şey bir site. Salamıyorum. Öyle şeyler yok. Zaten tasman yok. Ama gördüğünüz gibi şöyle değiştireyim gözünüzün önünde hatta. Ne kadar uysal olduğunu anlamanız adına. Bekle dur, elimde de kamera var ama bunu yapmam lazım. Sen burada bekle. Önce bunu buna takalım. Bunu da buradan değiştirip bunu buna takalım. Bir saniye panda ayna. Bir yandan da telefon bakın. Anahtarlıkla çekiyorum çünkü tasmam yok. O kadar çok köpek olunca yanıma almam gereken tasmaların sayısında henüz tecrübesiz olduğumu gördüm bugün. Daha dikkat etmem gerekiyor demek ki. Ama hiç çekmeden, hani çok akıllı olduğu için, çok uysal olduğu için, yani bence ben bu kadar köpeklerden anlıyorsam bu evden atılmış. Daha önce sahibi olmuş bir köpek. Artık sokakta ne kadar kaldıysa. Yani böyle bakın, küçük parmağımda şöyle götürüyorum. Şöyle göstereyim. Hiç çekmiyor bile. Hiç çekmiyor bile bak. Bak. Merhaba. Ben köpek videoları yapıyorum da kayıtta şu an telefon. Ama gelebilir yani, siz izin verirseniz sıkıntı değil. Merhabalar. Gel bakalım. Sevmek istiyorsa sevsin, sıkıntı yok. Kapatırım şeyi. Tamam, eyvallah, sağ olun. Gel bakalım. Gel. İşte gördüğünüz gibi çok uslu bir şekilde yürüyor. Şimdi kapatıyorum. Çünkü acelemiz var. Diğer köpekler bizi bekler.